Merhaba arkadaşlar. Şimdi motorun ateşleme sisteminin nasıl çalıştığını size anlatacağım. Ateşleme sisteminde motorun içerisinde stator bobini dediğimiz sargılar var. Bu sargılar şunun içerisinde. Bu sargılar C D, C D ateşleme beynine şuna otuz volt kırk volt arası elektrik üretir ve buna besleme verir. Birazdan hangi kabloların olduğunu da açıklayacağım. C D ateşleme çalışma şekli şöyle. Şuradaki bağlantılar, şase, besleme. Şu ort-, altta ortadaki de motoru söndürme ucu. Buna şasiye dediğim zaman motor sönüyor. Üst sağdaki ateşleme bobinine gidiyor. Soldaki de ateşleme sinyali geliyor. Arkadaşlar şimdi bütün şu kablo tesisatını söküp attık. C D ateşlememiz. Kabloları var şu anda elimde. Bir açalım. Şimdi şu kabloları ve bu kabloları kestik. Şu iki kablomuz şase, ateşleme. Şimdi başka motorda renkler farklı olabilir. Zaten aynı motorun kablolarını kullanırsak startörden çıkan renkle ateşleme kablosu, ateşleme bobinin üzerindeki renk aynı zaten. Kırm-, siyah, kırmızı çizgili. Siyah, kırmızı çizgili. Bunu buna bağlıyoruz. Bunlar ateşleme beyninin beslemesi.
Yeşil de yeşile bağlıyoruz. Şimdi bu ateşin arasında kalan kablomuz motoru söndürme kablosu. Buna şase dediğimiz zaman motor sönüyor ama şimdilik bunu kullanmayacağız. Ee, mavi beyaz çizgili olan kablomuz statörden gelen sinyal kablosu. Benim motorda mavi renk, başka motorda başka renk olabilir. Zaten beyne de giden, sol üste giden uca gireceği için oradan rahatlıkla renkler bulunabilir. Bu bağlantıyı çok arkadaş soruyordu. Benim de fırsatım olmuyordu yapmak için. Bir gün yapalım dedik. Siyah, sarı çizgili. Bu da bujiye giden ateşleme bobinine giden kabloya bağlayacağız. Şimdi eğer statörümüzdeki bobinlerimiz sağlamsa motorumuzun çalışması lazım. Bu iki kabloyu da biraz sonra anlatacağım ne işe yaradığını. Önce bir motorumuzu çalıştıralım. Şimdi motorumuzu çalıştıralım.
Bu siyah kablo da, siyah beyaz çizgili kablo da motoru söndürmek için. Bunu da şaseye değdirdiğimiz zaman motor sönüyor. C D bağlantısı bu kadar. Şu iki kablo da sarı ile beyaz kablo. Bunlar da elektrik üretmek için konjektöre bağlanan kablolar. Onlar da bizde motordan söktüğümüz fişi var. Fişini takalım. Yine renkleri aynı. Beyaz ve sarı. Beyaz ve sarıya bağlayacağız. Kırmızı yeşil de yeşil şaseye bağlanıyor. Kırmızı da akünün artı ucuna bağlanacak. Şimdi şu buradan elektrik üretip üretmediğine bir bakalım. Buraya ben motorun tesisatından söktüğüm ampuller var. İki tane seri bağladım patlamasın diye. Çünkü burası yüksek devirde on iki volttan fazla enerji üretiyor. Onu da şimdi ölçeceğiz zaten. Şimdi motorumuzu çalıştıralım. Enerji üretip üretmemize bakalım. Gördüğünüz gibi. Evet, motorumuzun statörü şu an enerji de üretiyor. Şimdi konjektörümüzü bağlayalım. Sarı sarıya. Beyaz kablo beyaz kabloya. Bu yeşili de şu yeşile beraber bağlıyoruz. Yani şaseye bağlamış oluyoruz. Şimdi bu kırmızı kablomuzda on iki on dört volt enerji üretecek. Buna da bir ampul bağlayalım deneme amaçlı. Birini kırmızıya, birini yeşile. Şu anda konjektörümüz çalışıyor.
Arkadaşlar ben elektrik kullanmadığım için, akü kullanmadığım için konjektörü kullanmıyorum, söktüm. Sadece ateş, ateşleme sisteminin bobinini bağladım. Ateşleme bobininin beslemesi yeşil ve siyah kırmızı çizgili. Mavi beyaz statörden gelen ateşleme sinyali, siyah sarı çizgili de ateşleme bobinine giden kablo. üç üç kablo statörden çıkıp beyine gidiyor. Bir kablo çıkıyor, ateşleme bobinine gidiyor. Bu kadar tesisatımız. Bunları da bantlayalım ve motorumuzu çalıştıralım.